Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde ne yapacağız? Arkadaşlar bu bölümümüzde tekrardan sevgili kulüplerine kadar ama bu sefer kız taklidi yapacağız arkadaşlar. Edgar hesabındayım. Yani Edgar bence Edgar aslında oyunda bir kız ismi, ay erkek ismi.
Another day, another life saved.
Ama ben çıkın falan düşünmüyorum. Ben şimdi başlayalım. Bu hesapta bu arada doğuştan kötü baz var lan. Göstereyim mi? Bakın gördüğünüz gibi doğuştan kötü baz. Başlayalım buradan. 5 500 liram gençler. <laughs> 8 elim susun. Tamam mı? Girdik buraya. Abi bir çevrim içeride ya. Şimdi ben götünü sikeyim buraya sevgili. Yuh, dur şey adam. Aşk adına çıkmıştı. Aşk adam. Aşk yazdık. 16 kişi var bunda bak. Grup tanımı yok diye katıldım. Ya sikerim senin davetini. Tövbe yarabbim. Bak kız grup. Tamam ben kızım geliyorum. Ben kızım hocam. O böyle full kız var lan gerçekten. Şimdi yazalım buraya. Bak. Bak V bak V ile tamam mı? Olmak isteyen var mı? Kızım yazalım. Böyle gayet güzel bir konsept ha. <laughs> Abi bunlar gerizekalıların kanatına vardım ben şu anda. Çıkış takımdan ya. Ama dur bir savaş alan. Onu bekleyeceğim. Oha direkt daveti reddediyor. Evet artık kulüpten diyor. Niye lan? Niye ki adam? Bir tip daha oyun içermiş oldu. Çıkalım buradan ya. Bura bize göre aman konuşamadım.
Senin kafanı sikeyim.
Aa kimse yok.
Var ya, o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Yavrum o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Sen nasıl böyle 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 yapıyorsun? Sen nasıl tontiş ne kadar... Sen yanımda olsan var ya, seni var ya.
Ya lan ayıp amına koyayım ya. Aa bak burada bir olay demiş. Sen ayların bir daha yazarsan mutlu. <laughs> Muzlu dedim demiş. Alişkim ne oldu? Pastamız muz olacak bir tanecik. Uğur böceğim, katlı atım zeb. <laughs> Ben muzu çok severim bir tanem, senin elinden yerim muzu. Diyerek mi gidiyorsun oğlum? Şebek maymunu ya. Zebram diyor. Artık konuşma var, onu yapayım. Ay çarpı 15 16 pardon muzlu sütüm 17. Ya gel ve evlen benimle, muzlu sütü iç aşkım. Tam çikolatalı pastam düğün pastam çilekli olacak aşk coşkum ne oğlum ya, mal lan bunlar.
Senin kafanı sikeyim.
Aslında bak şu iki yerde çok güzeldi. İki yere şeyini de koyabilirim. O yüzden şunu şöyle ben bir es alayım. Şemmam be şemmam be. Belli olmaz. Bulamazsam onu koyarım. Tamam. Burada 30 30 30 gelmiş aslında. Neyse aktif yoktu. Yenile. Hadi geldim bakalım. Oo, 4 kişi aktif hocam. Hocam 4 kişi aktif. Lan Ronaldo sen gene mi sen? Yo, bu başka Ronaldo galiba. Selam sevgili. Bak ne oldu? Bak şu o konuşma bakalım. Seviyorum lan aşkım. Ne diyor lan bunlar? İsteyen var mı? Bak bunlar bayağı şey var. Az önce bütün okulum biraz. Bunlar şey daha yeni sevgilisini almış. Taze daha. <laughs> İsteyen var mı? Kızım. Kızım. Kızım bak. İyi ile bak. İyi ile hocam. Hocam iyi. Evet kardeş. Savaş günü. Biz bunu neyse bayağıdır oynamıyorum. Bak 27 gün olmuş oyunu. En son 12 gün önce oynadım. O zaman da video yaptıydık ha. En son. Dur bu hesabı ne zaman açmışız oğlum biz? Genel kutusu. Aha aha aha. Aha.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum.
Aa! Geldim.
Sen yanımda olsan var ya, seni var ya.
Alperen Kral Baba Baba Pro 31.
Evet ne şakası pardon diyelim. Şunu alsana ya. Oğlum biz burada Alperen Kral'la konuşuyoruz. Alperen Kral nerede oğlum? Ha yanımdaymış. Senin ismin ne o zaman diyelim. Gayet mantıklı cevap bence. Yaramaz onun birini amına koyayım ya. Dynamike'in şeyini değiştirelim. Hemen şuraya gelelim. Vallahi seçelim. Biraz seski dur. <laughs> Seskiye bak. Seksi değil. Seski.
Senin kafanı sikeyim.
Tamamdır. Ne diyor lan bu? Gerizekalı mısınız lan siz? Hadi sohbet sesiniz yok. Biri kapatmış bu arada ama. Hangi mal kapattı bilmiyorum. Lan cevap versin hayvan. Hayvan oğlu. Ben buraya esir alacağım. Gir malın. Şey şöyle biraz triplenelim. Ben bunun bir tane levri ve rovrisi yok. Nerede bunun <laughs> lavrisi nerede? <laughs> Lan ismini sordum orospu çocuğu. İsmini sor. Ya, Baba Pro <laughs> çık aramızdan. 7600 kupasıyla gelmiş buraya. Senin kaç? 21 mi? Hayvana bak. Benim acıdı ya. Alperen okey. İyi yazalım. O bana sorsun. Böyle böyle şimdi uzatacağız konuyu. Hüso Kral da var. Hüso Kral da mı olsaydım acaba? Benim ismim hocam bence benim ismim ne olsun? Ama direkt kız ismi dedim ama direkt ismim benim aklıma Elif geliyor hocam. Elif olsun. Benim ismim Elif olsun. Evet tamam Elif isim. Oğlum ne bu mikrofon çıkacak ya. O ayağım uyuştu zaten. Yaş kaç? Yaş. Hadi seni mi kıracağım ama? 14 diyelim. 14 mi diyelim? 14 diyelim. Hadi yalan söylemeyelim. 14 diyelim. Senin kaç diyelim? Senin evet, senin dedik. Senin kaç lan? Bak baba pro bir de izliyor bir de git lan buradan. 10 diyor ya. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ki. O benim lan beni niye attın orospu çocuğu? Hayır. <laughs> Benim de 10. Uyurum küçük velet.
Senden büyük dur. Bir de küçük ve yaşım senden büyük diye ayrıldın. K P Asya Asya'yı da sikeyim. Asya'yı da sikeyim yazalım. Sözünü de <laughs> dur. <laughs> Sözünü sikeyim. Dur. Sözü sikeyim. Evet. Aha tamamdır. Şimdi ben çıkabilirim. Bay bay. Evet tamamdır. <laughs> Tamam çıktık şimdi oraya boşver. Ayrıldı korku çocuğu. Evet. Ya da kadar bu video bayağı olay yaşadık. Umarım video beğenmişsiniz. Daha çok bu şekilde video isterseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.